Arkadaşlar, torkumuz bu şekilde. Spiral halatımızı yukarı kabinin içinden verdik. Şanzımanın içinde ufak tefek pürüzlülüklerde küçük bir oynamayla torkumuzu birebir aynı e, alt torkun frezesiyle şanzımanın e, prizdirik frezesini aynı yaptık. Buradan bu şekilde mesela. Yine torkumuzun kayışını buradan verdik. Yine T C'ler gibi. Çünkü buraya tam koyamıyoruz. Burada grasörlük var. Ve biraz burada oynama olacak. Şu motorumuzun yağ salma. Tam karanlık oluyor. Tam net çekemiyorum da. Bir dakika. Şurada da tork sehpamız aynı T C gibi bu şekilde. Burada yağ radyatörümüz. Burada yağ tankımız. Burada yağ soğutucumuz. Bu şekilde mesela yaptık. Spiral halatımız buradan gidiyor. Kabinin içerisinden buradan direktman arkadan dolaşaraktan e, hız devyesini bağladık. E, hız devyesini bağladık. Şimdi gösterebilirsem kabinin içinde hız devyesinde hiçbir değişiklik oynamadan debriyaj pedalımızı iptal etmedik. Şimdi ne etmedik? İşte halatımız buraya geliyor. Buradan buraya yukarıya bağlıyoruz buna. Hız devyesini koluna bu şekilde. Buradan yine halatımız devam ediyor. Güneşlik olduğu için tam çekemiyorum. Bu şekillemesini devam ediyor. Hiçbir yerinde oynama, bozma olmadan e, bu şekilde sehpamızı bağlıyoruz. Şu şekilde bağladık. Bu şekillemesine torkumuzu oturttuk. E, motor küçük geliyor, büyük geliyor vesaire, bunlar boş muhabbet. Benim üzerindeki motorum bin iki yüz on bir Ford motoru. Rolante'de üçüncü viteste yerinden kalkıyor. Rolante'de tam gaz vermiyorum. Rolante'de makine tırın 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 Rolante'de çalışıyor. Rolante'de çalışırken üçüncü viteste yerinden kalkıyor. Biliyorsunuz Clayson'lar üç vites. E, torkumuzda herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü şu an için deneme yaptık. Denememizde herhangi bir problemle karşılaşmadık. Bir sorunla karşılaşmadık. Bu şekilde mesela. Şurada şu şekilde soğutucumuz var. Tam net göremiyorum. Şurada şu soğutucumuz var. Şurada yine bin beş yüz otuzun bin beş yüz otuzun e, yağ tankını kullandık. Çünkü bu yağ tankının içinde filtre var. Hazır filtre, yani özel tork filtresi alacağım vesaire bilmem ne. Bunu gerek yok. Ha makinenin üzerindeki yağ tankına filtre almışsınız. Ha tork filtre, ikisi aynı. Hem ucuz hem kolay. Tedariği kolay. Bu şekilde mesela e, makinede çok aşırı derece pratik olma, pratik oldu. E, ve bir de biliyorsunuz benim makinem sekiz bin kırk. sekiz bin kırk. Bizim sekiz bin kırk oldu yavru T C. E, tabii ki ne kadar yavru T C'de olsa beş sarsak makineyi tutmaz. O bir ayrı bir konu. Ama e, bu dört sarsak fakat sekiz bin elli beş ile aynı tarlaya girdiğimizde dönüşlerden, dönüşlerdeki hızlılıktan dolayı sekiz bin elli beşin e, şeysine denk geldi. E, pratik şeysinde geldi yani. Onu, onu tekamül etti. sekiz bin elli beş tekamül etti. Çünkü sekiz bin elli beş beş sarsak ama kayışlı olduğu için başlarda dönüşlerde problem yaşıyorsun. Çünkü ileri geri ileri geri uğraşıyorsun. Şu an ben bunu taktım. Ee, evimin önünde denedim. Evimin önünde herhangi bir hiçbir sıkıntı, efendime söyleyeyim herhangi hiçbir şey uğraşmadık. Şurasına yine şu sehpa T C elli altıların sehpasıdır. Yine önündeki yani T C elli altı ile aynı. Sadece ve sadece motor başında biraz tadilat yapıyoruz. Bir de e, şanzımandaki pürüzlülükle torktaki pürüz, frez, pürüzlülük, yani tork frezisiyle şanzıman pürüzlülüğü birbirine uyum sağlamak için onu yaptık. Geri yanında hiçbir şey oynamadık. Makinede ek, bir büyük de şey yapmıyor. Çünkü rolantede olduğu yerde üçüne kaldırdığı için hiçbir sıkıntı da yaşamadık. Tam gaz veriyorum. Tam tam e, gaz kolunu tam çektiğimde rampalarda yani tıpkı e, bir yani nasıl söyleyeyim e, iki ile boğulduğu kadar yani hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Makinemiz bu şekilde. Yapmak isteyen, denemek isteyen olursa, yapmak, denemek isteyen olursa bize ulaşır. Çok aşırı bir külfiyeti de yok. Ve bir de şunu söyleyeyim. E, bugün şöyle söyleyeyim. E, T C'ler torklardan daha kuvvetli ve şunu unutmayın, kesinlikle kesinlikle tork büyük olsun. Tork büyük olduğu için motoru yük binmiyor. Tork küçük olduğu vakit o yağı deplasmanını yakalayabilmek için, o basıncı yakalayabilmek için motoru veriyorsun gaz. Ama bizim bu rolantede olduğu yerde gidiyor. Hiçbir problemimiz, hiçbir sıkıntımız yok. Size de tavsiyem otuzlarınıza, kırk beşlerinize, kırklarınıza, elli beşlerinize, hatta ve hatta sekiz bin altmışlarda şanzıman sorunu var diyorlar. Onları da ama tam net bilemiyorum altmışların problemini ama tahmini söylüyorum. Düz aks makinelerde aks kesme olayı e, tamamıyla sıfıra düşecek desem yeri olur. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü debriyajda biliyorsunuz ki debriyaj pedalına basıyorsunuz ama halen daha şanzımanda kasnak dönmekte olduğu için vitese taktınız, ayağınızı debriyajdan kaldırdığınız zaman bir anda kavruyor. Yani çünkü kayışlı makine ne kadar da hız levyesini kıssanız dahi, kapatsanız dahi, levyeyi toplasanız dahi, çünkü şanzımanda dönmeye devam ediyor kasnak. Bir anda kavruyor yani ee, bir anda kavradığı için ister istemez minimize ufak ufak darbe yapıyor şanzıman. Ama şu an için hiçbir sıkıntımız yok. Yalnız bunda şöyle bir problem var. Şanzımanda kesinlikle ve kesinlikle boşluk olmasın. Dişlerinde, sarılarında boşluk olmayacak. Kaide bu. Boşluk olduğunda e, vuruntu yapıyor. Çünkü ileriye gidiyor, o boşluğu alıyor. Geri gelirken tekrar o boşluğu alırken bir daha vuruyor. Bunu dikkat edin. Geri yanında hiçbir problem yok. Hiç kimse de yok şöyle, yok böyle. Tabii bizim bizimki tesadüfen mi denk geldi artık. E, yıllardır araştırdığımızdan dolayı mı denk oldu bilemiyorum. Ama benim için hiçbir vuruntu veya takırtı tukurtu yok. Şu an için memnunum. Herkese tavsiye ederim. Makinamız bu şekilde. Yine tekrar gösteriyorum. Tork başı tıpkı T C'lerin, elli torklu makinelerin kasnağı gibi oldu. Yüksek devir vermeyin.
Yüksek devir vermeyin. Ee, yüksek devir makine hızlı gidecek diye yüksek devir yapıyorlar. Yüksek devir verdiğinizde bu pompaların maksimum devri iki bin dokuz yüz iki bin sekiz yüz devirdir. Bundan yukarı çıkardığınızda torkunuzun ömrü e, her geçen yıl düşer. Ama düşük devirde çalıştırırsanız atıyorum üç yıl, yani beş yıl gidecekse torkunuz düşük devirde çalıştırdığınızda on yıl gider. Ve bu da şöyle bir kanun vardır. Bu bütün sektör içinde geçerlidir. Ben kendim iş makinecisiyim. Dozer ve kepçeyle uğraşıyorum. Ee, bütün sektörde şöyle bir şey vardır. Ee, yüksek devir her zaman için pompaya zarar verir. Yüksek devire gerek yok. Vay efendim benim makinem hızlı gitsin, pompayı devir veriyorsun. Yani ne olur? Yüksek devirde kırk kilometre gider, düşük devirde otuz beş kilometre gider. O beş kilometrenin hesabını yapayım derken milyarlık pompadan olmayın.